Herkese merhaba, ben Niyazi Şentürk. Yeni bir videoyla yine birlikteyiz. Videoya başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi seyirler. Takvimler 1934 yılının Haziran ayını gösterdiğinde Uludağ zirvelerinden inen 6 kartal Bursa Orhangazi'de bir leylek yuvasına saldırdı. Anne ve baba leylekleri öldürüp 4 yavruyu kaçırdılar. Ardından birkaç gün geçti. Yine bir grup kartal yine Orhangazi'de başka bir leylek yuvasına saldırdı. Ancak bu kez yuva boştu. Nasıl haberleştiler ise leylekler yavrularını güvenli bir yere gizlemişti. Sonra kartallar gruplar halinde leylek yuvalarına saldırmaya başladı. Birkaç gün sonra ülkenin dört yanından Bursa, Aydın ve Trakya'ya yüzlerce leylek akın etti. Aynı şekilde kartallar da toplanıyordu. İnsanlar çevrelerinde leylek ve kartal sayısının olağanüstü arttığının farkındaydı. Gökyüzünde bir hareketlenme vardı. Bir şeyler oluyordu. Bu kuşlar neden toplanıyordu? Bu neyin habercisiydi? Ağustos ayına gelindiğinde Aydın'da Menderes Deltası'nda inanılmaz bir savaş başladı. Havada amansız bir mücadele vardı. Bir tarafta leylekler, diğer tarafta kartallar. Halk başı yukarıda bu savaşı izliyordu. Kartallar güçlü pençeleriyle, leylekler de uzun gagalarıyla savaşıyordu. İnsanların gönlü leyleklerden yanaydı. Köylüler yaralanıp yere inen leylekleri tedavi etmeye çalışıyorlardı. Hatta Kızılay'ı göreve çağıranlar bile oluyordu. Kimileri ağaçlara tırmanıyor, yuvalardaki yavru leyleklere yiyecek ulaştırıyordu. Dönemin Genelkurmay Başkanı Mareşal Fevzi Çakmak'ın bu savaşa müdahale etmesini isteyenler bile vardı. Ama günler geçiyor, savaş sürüyordu. İki taraf da kayıplar veriyordu. Daha da ilginci hem leyleklere hem de kartallara ülkenin değişik yerlerinden sürüler halinde takviye geliyordu. Bu savaşı kim kazanacaktı? Kartallar güçlüydü ama leylekler sayıca üstündü. Üstelik daha organizeydiler. Genç leylekler kartalları yoruyor, tecrübeli yaşlılar ise yorulan kartallara öldürücü gagayı vuruyordu. Ayrıca insanların yardımı nedeniyle leylekler yerleşim birimlerine yakın bölgelerde savaşıyordu. Kartalların savaşı ormanlık ve dağlık alanlara çekmesine izin vermiyorlardı. Her yer sayıları yüzlerle ifade edilen yaralı ve ölü leylek ve kartallar ile dolmuştu. Neyse ki günler sonra savaş bitti. Kazanan sayıca üstün olan leyleklerdi. Kartallar bölgeyi terk etmek zorunda kalmıştı. 1934 yılında yüzlerce insanın izlediği ve pek çok gazeteye konu olmuş bir savaştı bu. O günlerde Türkiye'deki New York Times gazetesinin muhabirinin Amerika'ya bu haberi geçtiği söylenir.
Bir videonun daha sonuna geldik. Benzer videoların gelmesi ve kanalıma destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.